Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ferhat abimizin yeni mekanına geldik. Burayı yeni yaptı. Kümesler, hedef, çardağını yaptı. Şöyle çok güzel bir mekan oldu. Şimdi Ferhat abimizin yanına geçelim. Evet arkadaşlar, uzun zamandır YouTube'a video paylaşamıyordum. İş yoğunluğundan dolayı düğünlerde kameramanlık yapıyorum. O yüzden biraz YouTube boşladı, kusura bakmayın. Bugün Ferhat abimizin yanındayız. Evet Ferhat abi, sendeyiz. Nasılsın görüşmeyeli?
Çok şükür kardeşim. Yeni mekana geldik. Yeni aksiyonlar, yeni maceralar. Bu sene biraz daha yoğunluk verdik kuşlara. Malum daha önceki uçurduğumuz yerde biraz rampaydı. Yavruları istediğimiz şekilde devreye binen yavrular kaybolacak korkusuyla uçuramıyorduk. Binada çoktu, kayboluyordu da. Buraya geldik.
Evet abi.
Burada da daha rahat, sersem devresinde olan kuşlar ve alan çok geniş. Burada her kuş görevi yapmaz. Şartları daha zor ama biz iyilerin hastasıyız. Bu şekilde daha iyilerini elde edeceğiz.
Emeğine sağlık abi. Bir de geçen günlerde bir kupaya kuş attın abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Öyle bir maceran oldu sanırım. Onu da bir paylaşmak istersen dinleriz.
Olur kardeşim. Uzun zamandır kuşları besliyorduk ama bu kadar yoğun bir şekilde kuşların üzerine düşemiyordum. Çünkü malum o zamanlar bekardık. Daha önce kupaya da kuş attık ama malum bekardık. Zaman çoktu. Şimdi evliyiz. Eve de zaman ayırıyoruz. Çoluğa çocuğa da zaman ayırmak gerekiyor. Onlar da birazcık artık büyüdüler. Bizim de biraz zamanımız oldu. Biraz daha yoğunluk vermeye başladık. İyi kuşlar izlemeye başladık. Zaten kuşlarımızın soyu sopu belliydi. Daha önce uçurup oynattığımız kuşların nesilleri. Dediğimiz gibi kuşların altından çıkan yavruları uçurduğumuzda muvaffak olduk. Çok şükür. Kupaya da kuş kaldırdık. Aniden gelişen bir olaydı. Kuşumuzu uçurduk. İyisiyle kötüsüyle. Yani bir şeyler gördük, bir şeyler gösterdik. Eşimiz dostumuz izledi. Memnunuz ya. Olan her şeyden, Allah'tan gelen her şeyden memnunuz yani. Bir sıkıntı yok. Kuşlarımız gerekeni yaptı yani.
Emeğine sağlık abi.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar kuşumuzu da izledik biz. Şöyle inceden böyle kümesleri gösterelim.
Ferhat abi burayı çok güzel yaptı. Buraya lastikleri boyamasını, hedefin rengini, zaten kuşları hiç söylemiyorum. Kuşları ayrı bir güzel. Şöyle büyük kümesin içine doğru geçelim. Kümesi zaten salma salma. Önceden de bilenler bilir Ferhat abimizin kümeslerini. Kuşun seferleriyle devam ederiz. Şimdiden iyi seyirler.
Girdi.
Abi.
Girdi.
Abi.
Aha girdi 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 girdi.
Yapıştır.
Geldi. Aferin lan. Ha? Teslime.
Hedefçi bir kuş.
Girdi.
Girdi.
Geldi bak ne biçim geldi. Aferin lan sana.
1, 2, sefer daha güzel gidecek bak.
Dedim ya.
Girdi.
Geldi.
Geldi geldi.
Attı.
Evet. Maşallah. Tam yerini buldu. Aferin.
1, 2, 3, 5.
Ağladı.
Aferin.
Tekrardan vazgeçti.
Aferin.
1, 2, 3, 5.
Evet geldi.
Aferin.
İçim gidiyor.
Geldi Said amca.
Dedim ya oradan
maşallah.
Aferin lan sana.
Maşallah maşallah. Bu işte ya.
Abi bu işte.
Vallahi bu.
Bunu yapacak çakal.
Ey kurban olduğum.
Çaydanlığı elime aldım, kuş girdi. Geldi.
Evet geldi arkadaşlar. Yine çok uzaklardan geldi.
Aferin kuzum.
Aman attı gene arkadaşlar.
Hah.
Bağla.
Bağla.
Bağla. Vay maşallah.
Girdi kaçırma.
Nasıl bir savurma var.
Yapma. Altına girme. Şöyle eşek hayvanın altına giriyor. Maşallah iyiydi ya. Kaçırma, sektirme. Heh. Aferin. Heh, güzel bir seferdi. Bitir. Evet Hasan. Hasan, sadede gel koçum. Irgını. Aferin, nasıl güzel tırmanıyor. Bir metreye indi Eren. Bitirdi ama gel.
Evet arkadaşlar, daha deminkiler erkeklerdi. Erkeklerin kümesi açıktı. Bunlar da dişiler. Bozkirler zaten anlatmaya gerek yok. Hepsi kalem gibi maşallah. Maşallahınızı da esirgemeyin arkadaşlar.
Adam kuş indirmedi lan.
Gerçekten hepsi çok güzel.
Yok kuşlar siz.
Kuşu da izleyin arkadaşlar. Kuşun da izledikten sonra sizin de görüşlerinizi yorumlarda bekleyelim inşallah. Yorumlara belirtin.
Niye geliyor ya? O yalaka bir kuş.
Yani bu bozkirliler maşallah.
İçerisinde. Bir çek.
Uçan kuşumuz da bozkirli bir dişi bir yavruydu.
Diye
Ezallah. Evet, uçan kuşumuz bu arkadaşlar.
Kuşumuzun seferlerini çektik. İzlediniz zaten. Evet abi, kuşumuz indi. Kuşumuzun soy hattından bahsetmek istersen onu dinleyebiliriz senden. Kuşumuzun performansı normalde kaç tane yapıyordu? Bugün 20'yi geçkin yaptı herhalde.
Eren, normalde geçen gün misafirlerim vardı. 36 tane seferini saydık. Bunun 34'ü net 1 metre ve geçerli bir şekilde, yani ne diyeyim sana, 3 takla, 4 takla, 5 takla, ortalaması 5 taklaya tekabül edecek şekilde oynuyor. Güzel yani. Bu kuşun soy hattı da benim eski kuşlarımdan yanar dönerler var. Yanar dönerlerden çıkma o boz perçemler falan zaten benim aynı kuşlar hepsi geneli. Onlardan çıkma kuşlar. Evet. Benim kuşlar zaten belli başlı soylar. Onların üzerinden gidiyorum. Bugün böyle ortalama 20 sefer falan yaptı. Bugün böyle oldu. Yarın ne olacağı belli değil. Belki yarın da 30 olur. Ama kuş bu. İnişli çıkışlı engebeli bir yolda ilerliyor sonuçta. Bir gün performansı iyi olur, bir gün kötü olur.
Evet abi.
İnsan bile nasıl diyeyim sana, bir gün bakarsın çok iyidir. Bir gün bakarsın morali yerinde değildir. Yani çalışma prensibi olsun. İnsanlarda bile oluyor. Hayvanlarda da bir gün çok iyi olabilir. Bir gün orta derece olur. Bir gün mükemmel olur. Yani aynı insanlar gibi değerlendir kardeşim.
Evet abi. Peki abi, şimdi senin kuşunu beğenen arkadaşlarımız illaki çıkacaktır. Bu kuşun kardeşinden veya soyundan sahiplendirme yapıyor musun?
Eren, sana şöyle söyleyeyim kardeşim. Benim kuşlarımın hepsi hemen hemen biri olmazsa birisi bir yerden bulaşır birbirine, akrabalığa girer. Aynı soylardan sahiplendiririm. Sıkıntı değil. Zaten sezon sonu geldi. Fazlalıkları çıkaracağız. Çıkartabilirim, öyle yapabilirim. Yavru olur, yavru ekesi olur. Damızlıkların içinden yeni gençleştireceğim kuşlar var. Yani yeni nesil kuşlar. Yeni yavrulardan alıp eski nesil damızlıklardan azaltacağım kuşlar olacak. Onlardan eleme yapabilirim.
Zaten arkadaşlar kuşun oyununu gördünüz. Şekillerini de zaten anlatmama gerek yok. Şekilleri zaten jilet gibi hayvanlar. Hepsi birbirinden güzel. Evet abi, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Buradan videomuzu kapatalım.
O emek olmadan yemek olmaz kardeşim. Biz buna emek veriyoruz. Günlük 4 saatimi, 5 saatimi, bak çalışma saatim. Şurada seninle kuş çekelim diye geldik. En kötü 3 saatimiz gitti. Biz buna emek veriyoruz.
Evet abi.
Allah emek verenin emeğine zayi etmesin.
Amin abi.
Oyun kuşu ayrı bir meziyettir. Allah herkesin gönlüne göre versin. Hak eden hak ettiğini bulsun kardeş her zaman.
Amin abi.
Senin de Allah işini gücünü rast getirsin kardeş. Şuraya geldim, beraber sohbet, muhabbet, kuş izledik. Allah razı olsun senden de kardeş.
Eyvallah abi. Arkadaşlar cümleten Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah.